Merhaba dostlar. Bugün Mersin'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Parti'nin ve diğer partilerin belediye başkan adaylıklarını inceleyeceğimiz, isim isim inceleyeceğimiz videomuzun ilkindeyiz. Anamur'dan başlayacağız, yaşadığımız yerden başlayacağız. Bununla ilgili de ortaya çıkan aday adaylarını değerlendireceğiz. Şimdi yaklaşan yerel seçimler öncesi biliyorsunuz genel merkezler tabiri caizse su yolu yapıldı ve bütün aday adayları genel merkezlere gidiyor. Videomuza geçmeden önce lütfen beğenmeyi, abone olmayı, bizi takip etmeyi ve sosyal mecralarda paylaşarak videolarımızın daha büyük kesimlere ulaşmasına katkı sağlamayı unutmayın diyorum. Bunu yaparsanız da çok teşekkür ediyorum. Yapmazsanız da teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim Anamur Belediye Başkanlığı seçimlerine. Şu anda biliyorsunuz hiçbir siyasi parti belediye başkan adayını belirlemedi henüz. Rahmetli Demirel'in bir sözü vardır. Siyasette 24 saat çok uzun bir zaman der. Bunu da hemen yakın zamandan biliyoruz. Rahmetli Deniz Baykal akşam Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak yattı. Sabahleyin düz milletvekili olarak uyandı. Ahmet Davutoğlu AK Parti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı olarak yattı akşam, sabahleyin düz milletvekili olarak uyandı ve şimdi başka mecralarda siyaset yapıyor. Demem o ki hiç kimsenin adaylığı falan kesin değil. Tabii hangisinin taraftarına sorarsanız sorun. Onun belediye başkan aday adayı kesin aday. Ama siyasetin de böyle bir gerçeği var. Öncelikle genel merkezler kazanacağı insanla seçime gitmek ister. Bu işin doğasında vardır. Oralarda çok fazla hatır, gönül, bilmem ne ilişkileri geçerli olmaz diyorum. Şimdi birinci Anamur'da malum mevcut belediye başkanı Milliyetçi Hareket Partili, Cumhur İttifakı'nın belediye başkanı, geçmiş dönemde 99-2002 yılları arasında yine Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekilliği yapmış ve daha sonra adaylıklarda bulunmuş ve geçtiğimiz en son 2019 seçimlerinde Anamur'da Cumhur İttifakı'nın Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanı olmuş.
Belediye başkanı olduktan sonra yaptığı bir takım hizmetlerle göz dolduruyor kamuoyunda. Bunlardan bir tanesi en son gündemde olan doğalgaz hadisesi. Biliyorsunuz Aksa diye bir şirket var, bu doğalgaz dağıtım şirketi, bu özel bir şirket. Bu özel şirket Akdeniz bölgesindeki ihaleleri alarak buralara, işte Bozyazı Anamur bölgesine hizmeti getirdi ve depolama tesisleri, hatta pazartesi akşam da depolama tesisinin açılışı var idi. Bu Hidayet Bey'e, Hidayet Kılıç Bey'e artı puan kazandıran bir hadise. Tabii bu yolların bozulmasıyla ilgili eleştiriler de var kendisine ama sonuç itibariyle bu ağırlıklı bir şekilde Hidayet Bey'e artı yazıyor. Daha sonra yaptığı Devlet Bahçeli Sahil Parkı, işte Recep Tayyip Erdoğan piknik alanı ve asfalt çalışmaları nedeniyle de kamuoyunda ön plana çıkmaya çalışıyor doğal olarak. Bunun karşılığında Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ali İlhan Ayhan, orada ilginç bir durum var. Bir de bir şey söylemeden geçmeyeyim. Şu anda Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek aday adayı da gözüken Sayın Hidayet Kılıç. Onun haricinde bir kişi var ama Anamur'la pek alakası olmayan birisi ve bir iz yok, yani bir şey yok. O nedenle söylemeye de gerek duymuyorum açıkçası. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise bir seçime inanmışlık var. Bunu şöyle gözlemleyebiliyoruz. 4 aday adayı var şu anda ortaya çıkan. Sayıya bir daha bakayım, yanlış söylemeyelim. 1, 2, 3, 4. Evet. Bir tanesi Ali Ayhan, Ali İlhan Ayhan, isim karışıklığı olmasın. Ali İlhan Ayhan 2014 seçimlerinde yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclisi üyesi olmuş. Çevre mühendisi, genç bir arkadaş. Gençliğinin avantajını kullanmaya çalışıyor. Gayet doğal. Şimdi burada avantaj kullanmaya çalışıyor dedim de lütfen yanlış anlaşılmasın. Siyasette tabii ki herkes kendisini kamuoyunda daha ön plana çıkaracak kişisel avantajlarını kullanır tabii ki. O nedenle yanlış anlaşılmasın bu söylediğim. Ali İlhan Ayhan bir basın açıklaması yaptı ve adayı müracaatı toplantısı yaptı ki bunu bütün CHP'ler, Umut Yılmaz hariç, Mustafa Yılmaz hariç, düzeltiyorum hemen, o hariç, Mustafa Umut Yılmaz hariç tamamı bir aday adaylığı toplantısı yaptı ve hepsininki bir miting havasında geçti. Bu da gösteriyor ki Cumhuriyet Halk Partisi Anamur'da belediye başkanlığı seçimini kazanabileceğine inanıyor. Bu bunun göstergesi. Yoksa orada kalabalık grupların toplanması Pek mümkün olmaz. Burada Ali Bey açıklamasını yaptı. Durmuş Deniz Bey daha önce geçen dönemki belediye başkan adayıydı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 12 bin oyu olan oyunu 16 bine çıkarttı. En son genel seçime de ilçe başkanı olarak girdi ve oylarını 16.500'e yükseltti. Bu onun için bir avantaj olarak gözüküyor. Kamuoyunda bilinen bir iş insanı, siyaset insanı ve Anamur'da geçirmiş, yatırımlarını Anamur'a yapan bir iş insanı. Beyefendi kişiliğiyle de tanınıyor kendisi. O yarışta Cumhuriyet Halk Partisi'nde Erdal Karan Bey var. Erdal Karan Bey bir önceki dönem 2019 seçimlerinde Durmuş Deniz Bey'in listesinden Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi oldu. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi listesi de oluyor aynı zamanda. Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi oldu ve uzun yıllar Vahap Seçer Bey'in Anamur bölgesindeki Büyükşehir koordinasyonunu yaptı. Ve bu da işe alımlar olduğu için işe alımlarda tabii ki buna artı yazacak doğal olarak ve bir takım hizmetlerin de kendisi tarafından yapıldığı imajda olduğu, bunu avantaja çevirdiği için de bu da yazılacak. Gelelim İYİ Parti'ye. İYİ Parti'de Osman Kahvecioğlu. Osman Kahvecioğlu elektrik mühendisi ve İYİ Parti'de bir dönem yanlış hatırlamıyorsam ilçe başkanlığı yaptı ve özel sıkıntılı bir durumu da vardı. Hanımefendiye, eşi hanımefendiye tekrar başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Sancılı bir süreç olmasına rağmen Anamur'da çok iyi bir teşkilat çalışması yaptılar. Aşağı yukarı her eve, her köye gittiler. Her cenazede, her düğünde bulunmaya çalıştılar ve sistemli bir çalışma yaptı. Bu sayede de 2019 seçimlerinde Mehmet Türe mevcut belediye başkanı olarak İYİ Parti'nin başında, İYİ Parti'nin adayı olarak seçime gitti. 7200 civarında bir oy almıştı. Fakat bu yaklaşan geçtiğimiz genel seçimlerde ise Osman Bey liderliğindeki İYİ Parti Anamur'da bu 7200 civarındaki oyu 8500'e çıkararak bir de belediye başkansız ve kamuoyunda çok tartışmalı masadan kalkmalar bilmem neler falan olmasına rağmen 8500 oyla ben de varım bu yarışta diyor açıkçası. Tabii ki yaklaşan bu yerel seçimler öncesi, belediye seçimleri öncesi halkın tabiriyle, çünkü biz yerel seçimler bölümünün belediye bölümüyle ilgileniyoruz. Muhtarlık seçimleriyle falan ilgilenmiyoruz. O nedenle de belediye diyelim.
Çok bilinmeyenli bir denklem var. Nedir bu denklem? İYİ Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi ittifak yapacak mı? Her ne kadar Meral Hanım yapmayacağız, Genel İdare Kurulumuzda böyle bir karar çıktı oy çokluğuyla diye parti sözcüsü Kürşat Zorlu Bey açıklama yapsa da Meral Hanım da daha önce de çok sert ifadelerle ben kumar masasına oturmam, halkın seçmeyeceği bir insanla bir arada olmam falan diye masadan kalktı. 24 saat geçmeden oturdu. Bu nedenle kamuoyunda böyle bir bekleyiş var. Yani Meral Hanım'ın tabiri caizse her an R vitesi, geri vites yapabileceğini düşünüyorlar. Bu olur mu olmaz mı belli değil. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye çapında yine geçmiş dönem HDP olan, sonra Yeşil Sol Parti, şimdi bir başka bir şey adı olan, bana göre parti olmayan bir oluşum var biliyorsunuz. Bununla Özgür Özel kaptanlığındaki Cumhuriyet Halk Partisi tekrar bir seçim ittifakı yapacak mı yapmayacak mı? Bu da özellikle bizim bölgemizde Anamur gibi Toroslar bölgesinde, Akdeniz bölgesinde çok etkin bir hadise. Her ne kadar Mersin merkezli biraz oy potansiyelleri olduğu gözükse de genelinde Akdeniz bölgesinin böyle bir etkinlikleri yok. Bu bizim Anamur'umuz için çok belirleyici bir faktör olur diye düşünüyorum. İşte buna benzer, işte büyükşehir adayı kim olacak? Büyükşehir'de ortak mı girilecek? Bunlar falan belli olmadan net bir şey söylemek mümkün değil. Ez cümle dostlar. Bu ilk videomuz. Bütün Mersin çapında mümkün olduğu kadar, elimden geldiği kadar Tarsus'undan Çamlıyaylası'na, Gülnar'ına, Mut'una, Anamur'a, Aydınca 13 ilçenin tamamına varana kadar elimden geldiğince bu videodan sonra daha net konuşmalar yapmaya çalışacağım. Çünkü muhtemel önümüzdeki süreç tekrar Anamur seçimine geldiğimiz zaman adaylar belli olacaktır. Çünkü bu seçimde şöyle de bir hadise var. Adaylar mı yarışacak, partiler mi yarışacak? Bu çok önemli bir kıstas. Eğer Cumhur İttifakı bu seçimi vatandaşın gözünde Cumhur İttifakı ve CHP arasında bir seçime dönüştürebilirse veya Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı, bu HDP'nin de içinde olduğu bir Millet İttifakı'ndan bahsediyorum, dönüştürebilir ise Cumhur İttifakı adayları çok avantajlı. Fakat bu yerel seçim olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi veya Millet İttifakı artık ne şekilde girerler ise seçime, şu anda gözüken ayrı girecekleri yönünde, bunu Durmuş Deniz Hidayet Kılıç veya Erdal Karan Hidayet Kılıç şeklinde bir şey olur ise, yani şahısları, kişileri yarıştırır ise, o zaman Anamurlu yolda sokaktaki tavırlara ve aldığı hizmete göre oy verir. Fakat diğerinde Hükümetin de verdiği hizmetlere, ne bileyim işte yukarıdaki emekli zammına göre veya memura verdiği zamma göre falan da değerlendirir. Ama bu bir seçim stratejisi olarak şahıslar arasında geçer ise biraz avantajlı olabilirler. Ama yok, Cumhur İttifakı CHP arasında geçer ise burada işin rengi değişir bana göre diyorum Anamur bazında. Her ne kadar çok yüksek bir oy alsalar da %55 civarında Anamur'da Millet İttifakı bir oy aldı ki bu da Türkiye ortalamasının bayağı üstünde bir rakam. Bu bir yerel seçim. Yerel seçimde şu anda yiğitler çıktı meydana. Hepsi de birbirinden merdane mi diyorlardı. Kırkpınar güreşlerinde de çok bulundum ama yani orada izleme fırsatı da bulundum. Hafıza yanıltıyor bazen ama Anamur'a hizmet etmek amaçlı, hizmet etmek amaçlarını olduğunu söyleyen değerli insanlar ki muhtemelen hepsi birbirinden değerli insanlar çıktılar bir yarışa. Bu yarışın içinde önce kendi partileri içinde adaylık yarışını, adaylık ipini kimin göğüsleyeceği önemli. Daha sonra da belediye başkanlığı seçiminde vatandaşımızın teveccühüyle belediye başkanı yapacağı ve belediye başkanlık yarışında ipi göğüsleyeceği insan olmak önemli diyorum. Bu videoyu biraz kısa kesmekle beraber Anamur, Bozyazı, Aydıncık, işte Tarsus, Gülnar, Mut, Yenişehir, Mezitli gibi, Toroslar gibi videolarımız da peş peşe gelecek. Unutmayalım, Büyükşehir Belediyesi ile ilgili de gelecek. Mersin Büyükşehir Belediyesi adaylarıyla ilgili de gelecek diyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Unutmayın, layık olduğunuz gibi yönetilirsiniz. Allah'a emanet olun.